Merhaba. Kolay gelsin. Oturabilirsiniz böyle. Şikayetiniz neydi?
Ben ilaç raporu yeniletmeye geldim.
Ne ilacı?
İnsülin ilacı.
Anladım. Raporunuzun bitti mi peki?
Hayır, bitmesine bir ay var.
Şöyle, hem raporunuz bitmemiş hem de e, raporları biz acilde yazmıyoruz. Sizin bunun için endokrinden randevu alıp oraya gitmeniz gerekiyor. Endokrinde yazılıyor raporlar.
Yani bu saatte buraya geldim, bir şey yapamaz mısınız?
Benim yapabileceğim şey yok gerçekten. Biz yazamıyoruz yani. Öyle bir yetkim yok benim o yüzden.
Yani şu an ama buraya kadar geldim sonuçta. Hani bir kerelik yazsanız olmaz mı?
Ya anladım ama ben yazamıyorum gerçekten o yüzden hani.
Hocam bir M R vakası var. Acil gelebilir misiniz hocam?
Ya ben burada bekliyorum sabahtan beri, sıra bekliyorum.
Gerekiyor. Hemen.
Nereye gidiyorsunuz ama ya?
Hastanın bilgilerini alabilir miyim?
altmış beş yaşında erkek hasta on dakika önce geldi. E K G çektik, M R şüpheli.
Saattir bekliyorum ama benim tahlil sonuçlarını almam lazım.
Ne tahliliydi?
Ee, kan tahlili vermiştim.
Tamam, şu an çok önemli, acil bir durum var.
Çok aslında iki buçuk saattir bekliyorum gerçekten.
Kalp krizi vakası var. Lütfen sizinle de ilgileneceğim.
Benim kadar beklemiyordur gerçekten. İki buçuk saattir bekliyorum hocam.
Gerçekten ölmek üzere bir durum. Hemen ilgileneceğim.
Doktor hanım lütfen.
Söz veriyorum ama birazcık beklemeniz gerekiyor.
Bir dakika ya. İçeriye hasta aldığın da yok. Molaya da çıkıyorsun. Üç saattir bekliyorum ben. Sen ne?
Hanımefendi, molaya çıkmıyorum. Acil bir vaka geldi, onunla ilgilenmem gerekiyor.
Aynen.
Gerçekten bekler misiniz bir saniye?
Ya aldığınız paraya yazık size hiç ya.
Tamam, ben bakacağım ama yani yüzde yirmi, Doktor hanım ben beş gündür adetim gecikti ve bana hemen daha ameliyat yapmanız lazım.
Birazcık bekleyebilir misiniz?
Çok endişeliyim var gerçekten de. Çok ne var bunun acil?
İdrar testi de yapabilirsiniz. Beklemeniz gerekiyor.
Ama nasıl alacağım?
Acil bir durum değil bu. Çok daha acil bir durum var. Bunu sizinle de ilgileneceğim. Gerçekten birazcık beklemeniz gerekiyor. Hasta nerede? Durum nasıl? Hocam hasta yetişmedi. Hastayı kaybettik.